Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kardeşlerim, yeni bir dersteyiz. Sayfamızda yüz on dört. yüz on dördüncü sayfa suremizde yine hatırlatalım. Suretül Maide. Maide suresi. Maide neydi? Sofra demekti. Bunu yeri gelmişken tekrar etmiş olalım. Hemen başlayalım dersimize. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Semma'ûne lil-kezibi ekkâlûne lis-suht. Bu şekilde duruyoruz. Şimdi biraz yavaş inceleyerek bakalım. Mim şeddeli hem de gunneli okuyoruz. Şeddelerde acele etmiyorduk. Semma'ûne boğaz harflerinden boğazımızı sıkıyoruz. Ötrelerde dudağımız ileride oluyor. Semma'ûne lil kezibi lil kezibi ekkâlûne lis-suht. Bakın şu şekilde duruyoruz. Lis-suht. Hemen T harfini, hangi harf olursa olsun durduğumuz zaman ne oluyordu? Bu hareke gidiyordu, sükûnu arız geliyordu. Yani cezimliyoruz. Harfi belli etmemiz gerekiyor. Şimdi burada ihfa yapıyoruz. Sakin nundan sonra cim harfimiz geliyor. Kaç tane ihfa harfimiz var? on beş tane. on beş tane harfimiz var. İhfa harfi. Bir tanesi de cim harfi. İdgam harflerini, iklap harfi B'yi, izhar harfi toplam on üç, onu çıkartınca geriye kalan on beş harf. Evet, on beş harf ihfa harflerinde. Nasıl okuyoruz? Fe in ca'uke, fe in ca'uke. C derken yine meddi muttasıl yaptık. Artık bunu öğrendik. Harfi metten elifimiz var. Sebebi metten böyle kırık hemze. Bir kelime meddi muttasıl. Muttasılın manası bitişik demek. Şurada met yazıyor, görüyorsunuz. Burayı uzatıyoruz. Burada uzattığımız vav değil, buradaki hemze. Câuke. Fahkum beynehum. Fah, fah, fe ince. Fahkum beynehum ev a'rid.
Bir daha okuyacağım burayı. Bakın. Mim ne demiştik? Sakin olursa böyle cezimli, sonra B harfi gelirse dudak ihfası diyorduk. Acele etmeden tutuyoruz. Fahkum beynehum ev a'rid ev a' a' Biraz tabi zor olabilir yeni öğrenenler için. Tekrar ediyorum. Ayn harfi bu boğazımız düşünün ortasından çıkacak. Bir de H harfimiz. Bakın bu harf H, H, söyleyin siz de H, A, H, A. Aynı yerden çıktığını yani hissedin. Boğazımızın ortasında. Ve boğazımızı sıkıyoruz biraz. A'rid, a'rid, rid. Zat harfinde de dilimizin yan tarafı üst azı dişimize sağ veya sol fark etmez. Oraya temas edecek. Yani galgale gibi yapmıyoruz. Galgale harflerimiz beş tane. Yani a'rid böyle yapmıyoruz. Biraz akıtıyoruz bu harfi. Bakın. A'rid anhum. Burada da izhar yaptık. Anhum. İzhar harflerinden H geldiği için. Burada ihfa yapıyoruz. Devam edelim okumaya. Ve in tu'rid anhum ve in tu'rid anhum felen yazıyor burada. Bakın sakin nun felen ne demiştik? Hemen buradan hangi harf gelmiş ona bakacaktık. Ona göre tecvid uygulayacağız. Y harfi gelmiş. Y harfi hangi harflerdendi? İdgam meal gunne harfleri. Toplam dört taneydi. Sakin nundan sonra felen demiyoruz artık. Ne diyeceğiz? Hemen buradaki Y'ye idgam ediyoruz. Üstüne bir şedde düşünün. Okuyorum. Siz takip edin şuradan. فَلَنْ يَضُرُّوكَ شَيْئًا. Bir daha okuyayım. Şöyle alayım. Evet. Feleyye. Bakın bir daha. فَلَنْ يَضُرُّوكَ شَيْئًا. يَضُرُّوكَ شَيْئًا diye uzatıyorum. Bakın iki üstünlü yerlerde durduğumuz zaman ne oluyordu? Bu tenvinin sonundaki nun yerine elif geliyordu. Şey bir elif uzatarak duruyoruz. Ve in izhar yaptık. Ve in hakemte ve in hakemte fahkum beynehum.
Bir daha okuyacağım. Hepsini de okuyacağım. Bütününü. Önce inceleyelim. inceleyelim. Feh, fe ince. Bu da ince harf. Ama boğazın ortasından dedik. Feh, küm. Tutuyorum bakın. Küm. Niye tuttum? Çünkü B harfi gelmiş. Fehkum beynehum bil qist. Burada da yine B geldi. Onun için tuttuk. Peki en son dur, dururken nasıl durduk? Bil qist. Kalın olacak. Galgale harflerinden dedik. Cezimlendiği için ne yapıyoruz? Mahreç yerine vurup çekiyoruz. Bil qist. Bil qist. Yani bu kalın, bu ince. Qist. Hepsini okuyorum şuradan. Takip edin siz. Bakın şuradan itibaren takip edin. İzhar yapıyoruz. Tekrar ediyorum. Ve in hakemte fahkum beynehum bil qist. İnnallâhe yuhibbul muqsidin. İnnallâhe yuhibbul muqsidin. Ee, burayı kalın okuduk, artık söylemiyorum. Allah lafzının şu lamını yuhibbul yuhi hi olacak. Bakın bu Allah lafzının sonundaki diyelim ki esreli olsa hi diye okunur ama bu hi. Bunu birbirinden ayırt etmemiz lazım okurken. Yuhibbul muqu muqu yine galgale harflerinden gaf geldi. Muqsidin since bu kalın. Yuhibbul muqsidin. Meddi arız yapıyoruz hep sonlarında. Çünkü sondan bir önceki harf harfi met. Ve keyfe yuhik ve keyfe yuhakkimuneke ve keyfe yuhakkimuneke. Şeddelerde acele etmeyin. Ve keyfe yuhakkimuneke. Burada ne yapacağız? İhfa yapacağız. Niçin? Çünkü sakinden sonra dal harfi gelecek. Ve indehumut diye devam ediyoruz. Şeddeli T gelecek şimdi. Bakın.
Hemen okuyalım. Buradan bu T'ye hemen şeddeliyoruz. Bu şemsi harflerden bir daha söyleyeyim. Şemsi harfler var, kameri harfler var. İdgam-ı şemsiye dendiği zaman mesela burada olduğu gibi e, harfleri hemen ezbere bilemeyebilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim size. Eğer elif lam'dan sonraki harfin üzerinde böyle şedde varsa o zaman bu harf şemsi harftir. Ama bu lama bağlanırsak okunurken cezimlenirse lama, ondan sonraki harf kameri harftir. Buradan ayırt edebilirsiniz. Evet, şuradan okuyorum bakın. Inde, burada siz takip edin. Tevratü diye T'ye bağlayacağız. İndehumut tevratu fiha. Şimdi diyelim buradan başlangıç yapacak olsak. Nasıl başlayacağız? Et-Tevratu. Böyle yapmamız lazım. Elif lam. Eğer buradan başlangıç yapmış olsak diyelim geri aldık. Buradan okuyacağız. Nasıl olacak? O zaman bu harekeyi vereceğiz. Et-Tevratu fiha hukmullah. Durursak böyle duracağız. Hukmullah. Fiha hukmullahi sümme yetevellevne min ba'di. Burada zalik diye devam ediyor sonraki kelimemiz. Şurayı bir daha okuyalım. Bakın şeddeli ve ötreli. Şedde var kendisinden sonra bu harfte ötreli ve peltek. Sümme tutuyoruz ve gunneli okuyoruz. Sümme yetevellevne min ba'di. Burada ne olmuş? Bir daha anlatalım burayı. İklap defalarca gördük bunu değil mi? İklap nasıl oluyordu? Sakin nun veyahut da tenvinden sonra B harfimiz var. Tek bir harfimiz var. Bunu unutmazsınız. Tek harf iklap harfi B harfi. Bu harf. Tenvinden veya burada olduğu gibi sakin nundan sonra B harfi gelirse iklap yapıyoruz. İklap Arapçası böyle. Türkçe'de iklap diyoruz. Ne demek manası? Çevirmek. Bu nunu mime çeviriyoruz. Böyle okuyoruz. Min demiyoruz. Min ba'di. Min ba'di zalik. Bakın zalik böyle duruyoruz. Zalik peltek. Zalik.
Ve mâ, bakın burada munfasılla muttasıl peş peşe geldi. Karıştıranlar için bir daha burada anlatacağım bunu. Munfasıl ayrı kelime demektir. Uzatma yaptığımız kelimenin kendisinden sonra gelen kelimenin kelimeyle alakası yok. Bu, bu kelimeye ait bir harf. Harekeli elif geldiği için, yani hemze geldiği için bunu uzattık. Ama buradaki şu kırık hemze bu kelimenin içinden bir harf. Bazen kelimenin son harfi olur, burada ortadaki harf. Onun için bunun adına ne demişler? Muttasıl demişler. Peki manası ne? Bitişik demek. Yani bir kelimenin içinde uzatma oluyor. Peki munfasıl neydi? Munfasıl da ayrı demek. Yani buradaki uzatmayla buradaki uzatmanın arasında ne fark var diye sorarsanız, ya hocam muttasılı öğrensem, munfasılı öğrensem, yani bana ne faydası var? Şöyle bir faydası var. Kur'an-ı Kerim okurken muttasıl gelen yerlerde en az ne kadar hızlı okursak okuyalım. Bakın burası önemli. En az iki elif miktarı uzatmamız gerekiyor şurayı. Faydası bu. Ama munfasıl olan yerlerde hızlı okuyuşta burayı bir elif, aynı şunu gibi z derken m, bu yok gibi düşünün. Bir elif uzatarak okuyabiliriz. Biz bunu öğreniyoruz yani. Tecvid niye okuyoruz? İşte muttasılı, munfasılı bundan sebep öğreniyoruz. Belki ismini unutabilirsiniz ama ismini unutmayın artık. Defalarca söylüyoruz. Bakın bu meddi muttasıl. Peki bunun meddi neydi? Vacip mi, caiz mi? Vacip hocam, niye? Az önce söyledik ya, en az iki elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Çünkü kurra dediğimiz kıraat imamları, bu Kur'an-ı Kerim'in okuyuşunu bize aktaran o mübarek insanlar, buraya geldiklerinde bila istisna, yani ittifakla burayı hepsi uzatmış. Yani hepsi bir eliften fazla uzatmış. En az uzatan iki elif olmuş. Ama burada kısa okuyarak bir elif meddi tabi yaparak geçenler olmuş. Onun için bu caiz, bu vacip. Bugünkü bu dersimizde bu konu üzerine durmuş olalım. En azından bir konuyu tamamıyla öğrenmiş olalım. Demek ki munfasıla muttasılı bundan sonra karıştırmayız. Kafirun suresine bakın. Kafirun suresinde bu meddi munfasıl yedi yerde geliyor. Oradan da dikkat ederseniz karıştırmazsınız inşallah. Evet, şimdi burayı bir daha okuyacağım. Şurayı da okuyayım, sonra hepsini okuyalım. Bil müminin, bil müminin. Yine meddi arız yaparak durduk. Ve mâ ulâike bil müminin.
İnna enzelne tevrah. Durursak nasıl duracağız? Tevrah. Böyle durmamız gerek. Ama devam edeceğiz. T diye okuyacağız. Burada yine munfasıl, meddi munfasıl tutuyoruz. Burada ihfa yaptık. Enzelne tevrate fiha. Peki burada ne oldu? Fiha. İkisinde de meddi tabi oldu hocam diyorsunuz. Onu öğrendiniz artık. Hüden yazıyor. Hüden demiyoruz. İdgam meal gunne yapıyoruz burada. İki üstünden sonra vav geldiği için. Hüden ve hüden ve nur. Ra'yı da kalın olarak duruyoruz. Niye? Çünkü kendisinden önceki harfin harekesi yok. Bir öncekine bakıyoruz. Ötreli. Bir daha okuyalım. Hüden ve nur. Yahkumu bihen. Şuradan alalım. Yahkumu bihen nebiyyûnellezîne. Yahkumu bihen nebiyyûne. Ötrelerde dudağımız ileride olacağı için şeddeli ötrelerde bağlarken dudağımızı hemen ileri, hemen acele edelim yani. Şu şekilde mesela şurası bihen nebiyyûnellezîne böyle okuyacağız. Evet. Eslemu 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 lillezîne eslemu lillezîne. Pelteklere dikkat ediyoruz. Evet. Hadu hadu birer elif miktarı çekiyoruz. Bir elif uzattığımız her yerde tecvid kuralımızın ismi meddi tabi oluyor. Evet. Ve rabbaniyyüne. Ver şeddelere dikkat edin. Ve rabbaniyyüne vel ahbar. Vel ahbaru bimestuhfizu. Bakın bima diye uzatıyor, gördünüz mü? Harfi metten elifimiz var. Ama ne demiştik? Harfi met de olsa ondan sonra böyle cezim veya şeddeli bir harf gelirse buradaki hemze-i vasıldır. Normalde bunun harekesi var.
Ama geçince o hareke düştüğü için hemen bu sine bağlıyoruz. Femes diye sine bağladık. Evet. Femes tuhfizu, kalın bu da. Femes tuhfizu min kitabillah diye devam edeceğiz. Bakın bir daha okuyorum. Min kitabillahi ve kanu aleyh diyelim, durduk. O zaman meddi lin yapıyoruz. Ve kanu aleyhi şuhada. Böyle duruyoruz. Ses hemen kesiyoruz. Orayı cezimledik ve meddi muttasıl oldu. فَلَا تَخْشَوُا النَّاسَ وَخْشَوْنَ. Durursak meddiliğini yapıyoruz. Vav geldi. Meddiliğin harfleri iki tane. Bir tanesi vav, diğeri y, y harfimiz. Vahşevun. Devam edersek edelim. Vahşevni. Ve la teşterû bi âyâti semenen qalîlâ. İhfa yaptık. Ve men demiyoruz. Burada ne yapıyoruz? İdgam bila gunne. Ve men lem yahkum bima. Burada yine dudak ihfası yaptık. Ve men lem yahkum bima enzelallahu diye devam ediyoruz. Ben orayı okuyayım. Bima enzelallahu feulaike humul kafirun. Ve ketebna, kalgale yaptık. Ve ketebna aleyhim fiha. Meddi munfasıl yapıyoruz çünkü ha'dan sonra ne gelecek? Bakın. Harekeli elifimiz, hemzemiz geldi. Ennen nefse bin nefsi, şeddelerde tutuyoruz. Ennen nefse bin nefsi vel ayne bil ayn. Durursak meddiliğin yapıyoruz. Vel ayne bil ayni vel enfe. İhfa yaptık. Vel enfe bil enfi. Vel özüne vel özüne bil özüni bissinne bissin. Lam elif durağında durulmaz, değil mi? Durduğumuz zaman geriden almamız gerekiyor. Şuradan alalım, biraz yukarı alalım. Ve sinne bissinni vel curuha kısas.
Vel curuha kısas. Bir eliften fazla uzatabiliyor. Niye? Çünkü burada ne yaptık? Meddi arız. Evet. Yine ihfa yapıyoruz. Şuradan takip edin siz, ben okuyorum. Femen tasaddaqa bihi fehuve keffâratun leh. Zamiri uzattık. Fehuve keffâratun leh. Burada da idgam bilagunne yaptık. Şimdi vemen demiyoruz. Çünkü ondan sonra sakin ol, lam geliyor. Takip edin. İdgam bilagunne. Ve men lem yahkum bima enzelallah bima enzelallahu feulaike humuz zalimun. Meddi arızı yaparak durduk. Burada ne yaptık? Artık bunu öğrendik. Meddi muttasıl. Ve bu sayfayı da bu şekilde bitirmiş olduk. yüz on dördüncü sayfayı bitirdik. Bir sonraki sayfada inşallah görüşmek üzere. Allahu Teala'ya emanet olun. Rabbimiz her birerlerimizi muvaffak eylesin. Filistin'e, Gazze'ye dua etmeyi hiçbir zaman unutmuyoruz. Her fırsatta, her an dua üzere oradaki zulüm altında olan Müslüman kardeşlerimize Rabbimiz imdad eylesin. Oradaki mücahitleri mutlak, mutlaka mansur, muzaffer eylesin. Ehli küfrü hakir, zelil, mağlup eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.